Evet arkadaşlar. En son en son yoldaydık. Kapatmak zorunda kaldım. Ee, çünkü pilim bitmişti.
Ha.
Arkadaşlar şu, şuradaki köpeğe bakar mısın?
Bak köpeğe. Bak onu ekmek attım zannediyor.
Çeşme'de bizi bir köpek karşılıyor.
Evet arkadaşlar.
Peki.
Ee, özür dilerim. Önceki videoda pilim bitmişti çünkü. Hani pilim derken hani benim pilimden kastetmiyorum yani. Yanlış anlamayın.
Ha.
Ha. Ve giriş yapıyoruz çeşmeye. Oo, sonunda geldik.
Aa.
Ederim.
Hadi hocam.
Ha, ben aldım. Az kaldı arkadaşlar.
Yok, bu sefer az değil geldik.
Önceki videom hani pilimin bittiği video bir saat olmuştu ya. Bir saatte de tabi normal olarak pili beş kalmıştı. Arkadaşlar
Sağ ol, teşekkür ederim.
pili beş kalmıştı ve flash flash pili, piliniz az kaldı.
Tamam. Sağ ol.
Flash çalı, çalışamaz dedi ve zaten kapağını kendisini kendi kendine kapattı. O yüzden part ikiyi çekmeyeceğim. Yani bu part iki oluyor aslında. Ama hani işte ne bileyim. Aynı anda açacağım iki videoyu da. Pek de part iki sayılmaz ama. Ve arkadaşlar çeşmeye geldik. Şuradaki dereyi. Şuradaki yol. O kim lan? Hangi kedi?
Kedi. Bize bir kedi karşıladı.
Kedişko. Evet arkadaşlar, kedişko karşılıyor bizi. Hmm.
Tombik gidiyor tombik.
Tombik. Tralalelo tralala. Dongolbiyol.
Baba balıklara bakın suda bak bak.
Oo.
Arkadaşlar.
Onlar küçük değil ha.
Bak. Bakın. Bakın balıkları. Tralalelo tralala. Komportiko bakalda. Bombardino geldi. Herkül orada değil. Herkül arkadaşlar. Herkül orada olması lazım.
Aha. Aha.
Ha büyümüş lan seninki.
Kuzuya bak.
Koyunuşka.
Ay ay ay. Kuzucuk. Kuzucuk.
Koyunuşka.
Altın kolyesi var. <laughs>
Arkadaşlar bu arada size koyunu gösterdim mi bilmiyorum. Herkül ne yapıyorsun? Boncuk.
Bak bak onlar bizi var ya vallahi tanıyorlar bak. Hadi atlayayım bak.
Evet evet.
Evet.
Bak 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 nasıl.
Arkadaşlar en sonunda geldik yani bir videoya
Dur aşkım. Heh. Vallahi billahi nasıl tanımak nasıl tanımak.
videoya son vereceğim arkadaşlar.
Altın zinciri var lütfen.
Vallahi bu maşallah büyümüş lan.
Şşş. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koyunumuz burada. Koyunumuz burada arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen, büyüdün mü? Sen büyüdün mü? Arkadaşlar videoya bir son veriyorum artık karıcığım.
Deniz! <laughs> Ay hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Ne haber? Deniz, altın zincirini gördün mü kızım? Altın zinciri var benim artık oğlum.
Aha.
Evet, söyledim, altın zinciri var dedim.
Arkadaşlar artık videoya bir son veriyorum. Görüşürüz, uzun bir yolculuk sonrasından Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Tamam, ben bugünden sonra zaten baya bir video video atmam çünkü baya bir yoruldum bu videoda. Kaç saatlik video çektim. O yüzden görüşürüz, kapatıyorum. Zaten şarjım yirmi kaldı.